ATV'nin iki başarılı yapımı Karadayı ve Kara Para Aşk'ın senaristleri Sema Ergenekon ve Eylem Canpolat Dizi TV'nin konuğu oldu. Başarılı ikiliyle senaristlik maceralarını konuştuk. İki dizinin de hayranlık uyandıran başrol karakterlerini çekiştirdik ve unutamadıkları sahneleri hatırladık. Sema Ergenekon ve Eylem Canpolat'ın çok özel açıklamaları şimdi Dizi TV'de.
Karadayı'da adalet yenini bulacak mı?
Artık güçlüler değil, haklılar kazansın.
Kara Para Aşk'ta sıra hangi kahramanın sırlarının açığa çıkmasında?
Ben ne yaptım Ömer? Ben ne yaptım? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne olur bana yardım et. Lütfen hatırlamam için bana yardım et.
Bir şey hatırlayabildin mi? Ne olur iyi düşün.
Feride ve Elif'in diğer kadın kahramanlardan farkları ne?
Hayatta böyle kadınlar var mı diyen hiç olmadı.
O kadar doğru kadınlar da olmayabilir.
Performanslarıyla rollerini büyüten oyuncular kimler? Karadayı ve Kara Para Aşk'ın senaristleri Sema Ergenekon ve Eylem Canpolat'la merak edilen tüm bu soruları ve daha fazlasını konuşmak için ikilinin senaryolarını yazdıkları ofislerinde buluştuk. Üniversite yıllarına dayanan bir dostluk ve iş ortaklığıyla bugünlere uzanan bir macera. Sema Ergenekon ve Eylem Canpolat ikilisi senaryo yazmaya karar verdiklerinden bu yana geçen 10 yılda azimle çalışarak başarılı dizilere imza attılar. Bunca yıl birlikte çalışan ikiliye öncelikle uyumlu çalışmalarının sırrını sormadan olmaz.
Sevmek birbirini. Değil mi?
Tabii. Bir de ruhların uyumu diye de bir şey var. Hani bazen birbirini sevenler de çalışamıyorlar ya.
Çalışamıyorlar evet arkadaşlar.
Birbirini tamamlama, ruhların uyumu. Ya biz de bu kadar yılın şeyinde şöyle şeyler olmaya başladı. Birimiz bir cümleye başlarız, diğeri tamamlar.
Bakışlardan ben onun mesela bir fikri konuşuyoruz bir öyküde. Ben anlıyorum ki onun bakışından onu sevmedi ya da içine sinmedi ya da anlıyorum ki beğendi. Evet diyorum, doğru yoldayım, yürüyün.
Feride yaşadığı dönemde hakim olmayı başarabilmiş, adaleti her şeyden üstün tutan, duruşuyla, kararlarıyla ödünü vermeyen vakur bir kadın. Elif serveti ve statüsüyle yaşıtlarının yaşam tarzlarının aksine kendi iş hayatını kuran, ailesini korumak için dimdik tek başına mücadele veren gözü pek bir kadın.
İki kadın kahramanın da aynı kalemlerden çıktığını düşününce senaristlere soruyoruz, güçlü kadın yazmak bilinçli tercihleri mi diye.
Aslında bu çok güçlü bir kadın olsun şimdi bu diye başlamıyoruz. Yazılırken kendi yaratılışın karakterin yaratılışına sirayet ediyor bence. O da sana benziyor biraz.
Evet. Ama bu da kötü bir şey değil çünkü izleyene bir umut veriyor bence. Çünkü çok zor dünyalarda çok önemli şeyler başarıyor bu kadınlar. Yani aşk adına da kendi işleri, aileleriyle de alakalı. Dolayısıyla şu mesajı vermek güzel bir şey yani kadınlara. İsterseniz olur. Biz hiçbir zaman gelip Beyaz Atlı Prensi tarafından kurtarılmayı bekleyen kadın yazmadık. Yani bu insanın dünya görüşüyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Öyle hikayeler yok mu? O da yerdiğim için söylemiyorum. Ama bizim hayata bakış açımızda öyle bir şey olmadığı için bizim kadınlarımız da öyle olmuyor.
Tayyar Dündar! Artık ellerini sevdiklerimin üzerinden çek! Sen de, o şerefsiz oğlun da ailemden, kardeşimden, nişanlımdan uzak durun.
Bu hayat, bu beden benim baba. Ve üzerinde tahakküm kurmana asla izin vermem.
Feride ve Elif'in bir başka ortak noktası da aşk konusunda gösterdikleri cesaretleri. İkisi de sevdikleri adamlara karşı ilk adımı atan, aşkını ilan eden kadınlar oldu.
Aşk çok karmaşık bir şey. Ve oradaki iki adam da aslında karşısındaki kadına karşı bir şey hissediyordu. Yani Ömer aşık olmuştu ama eski nişanlısının katilini aradığı için o an Elif'in aşkına karşılık verecek bir durumu yoktu.
Hem zaten gerçeği açıklamayacak mıyız? Oyun oynamamıza gerek yok ki.
Bu oyun değildi. Gerçekti.
Mahir belki de bizim yazdığımız en erdemli karakter olduğunu düşünüyoruz. Hatta bazen bu bizi zorlaştırıyordu bu kadar erdemli oluşu. Yani Mahir gibi bir adam zaten yalan söylediği bir kadını başka biri olarak zaten öpmezdi.
Ve Feride de o, yani hiçbir kadın da zaten durup dururken bir adamı öpmez. Dolayısıyla karşıdan bir elektrik, bir enerji almıştır yani.
Ama ilk adım gelmeyince işte o adımı atma cesareti gösteren kadınlar oluyorlar. Onu o şeyi tavına getirdiğiniz zaman işte o zaman güzel oluyor. Tavına gelmeden olursa çirkin durur bir kadının bir erkeği öyle tutup öpüyor olması. Ama onu o raddeye getirip öyle bir yapınca işte o zaman tatlı oluyor.
Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydı. Ne yapsam silemem ki.
Şimdi biraz da erkek tarafına geçelim ve bu güçlü kadınların kalbini çalan adamlara bakalım. Eminiz pek çok izleyicimiz şu anda aynı soruyu soruyordur. Bu adamlar gerçek hayatta da var mıdır diye.
Henüz biz göremedik yani. Öyle bu kadar mükemmel ve bu kadar doğru adamlar bence yok. O kadar doğru kadınlar da olmayabilir.
Bizim zaten yazarlık serüvenimizde diyeyim, yani yazdığımız dizilerde böyle adamlar ve böyle kadınlar oluyor. Ama böyle kadınlara rastlamak daha olası ki bunu hiç soran olmadı. Evet. Hayatta böyle kadınlar var mı diyen hiç olmadı. Hep herkes böyle adamlar var mı ya diyor.
Gönlümde bir fırtına. Sonu tufan. Rüzgar her estiğinde adını söylüyor. Kulaklarım sağır olsun diliyorum. Dudaklarıma mühürlenmiş bir sözcük gibi ismin. Hangi cümleye başlasam başına adını koyuyorum. Dilim lal olsun istiyorum.
Karadayı ve Kara Para Aşk'ta bugüne kadar unutamadığımız sayısız sahne izledik. Peki ya acaba senaristlerine sorsak onları en çok etkileyen sahneler hangileri diye?
Ben Karadayı'da Melih'in ölümünü zaten onu ekip olarak birlikte izlemiştik. Melih'in ölüm sahnesinden ve orada Feride'nin o Melih'i bulduğu sahneyi gerçekten herhangi bir seyirci gibi izlemiştim.
Elveda.
Vermem kardeşimi, hayır! Hayır! Vermem!
Kardeşimi vermem. Ay bırakın beni. Bırakın. Üşür. Üşür o üşür. Götürmeyin. Üşür. Üşür o üşür. Üşür. Üşür.
Benim Mahir Kara benim dediği sahne.
Mahir Kara benim.
Peki ya Kara Para Aşk'ta?
Onların da Kara Para Aşk'ta abileriyle olan, yani abisiyle Burak Tamdoğan'la olan sahneleri bizi çok ağlatmıştır yani.
Evet.
Keşke içinde birazcık gurur, biraz insan kalmış olsaydı. Beden... Sus! Benim için kolay mı ha? Abim dediğim, babam dediğim. Bir sözüyle dünyayı durduracağım adam katil. Sen anlatıyorsun bana. Sen sadece üç kişiyi değil, hepimizi öldürdün. Hayallerimizi, umutlarımızı, yarınlarımızı öldürdün. Sen hepimizi öldürdün abi.